Yeni ilçe olan Arsuz'un yeni belediye başkanı Nazım Çulha otuz Mart seçimlerinin ardından belediye meclis üyeleri ve basın mensupları ile bir araya gelerek çalışmaları hakkında bilgiler verdi.
Abi orayı, orayı iki üç sene önce oranın şeyini yapabiliriz. Altyapı, altyapısını.
Arsuz'un tarım ve turizm şehri olduğunu ve bacasız bir bölgenin yatırımcıların ve bölge halkının hizmetine sunmayı hedeflediklerini söyleyen Arsuz Belediye Başkanı Nazım Çulha, seçim sürecinde basın mensuplarının yoğun desteğini gördüğünü ve basın ile bir araya gelmek istediğini söyledi.
Göreve gelirken başta halkımız, sonra siz değerli e, basın mensuplarının, basın emekçilerinin çok büyük katkıları ve e, çalışmaları var, destekleri var. E, biz hem sizlere teşekkür etmek hem sizlerle sohbet etmek adına böyle bir e, gereksinimi hissettik.
Göreve geldikleri günden bu yana kolları sıvadıklarını belirten Başkan Çulha, yaz ayının yaklaşık şu günlerinde Karaağaç, Gülcihan, Gözcüler ve Arsuz plajlarında çalışmalar yaptıklarını, Arsuz'u yaz sezonuna hazırlamak için yoğun çaba sarf ettiklerini belirtti. Hatay'ın büyükşehir olması ile birlikte Arsuz ilçesinin önemli bir konuma geldiğini ifade etti.
Ve biz görevi aldığımız gün itibariyle bu e, bölgelerin, bu beldelerimizin, artı ilaveten köylerimizin, şu anda yeni ismiyle mahallelerimizin birbiriyle entegre edilmesi konusu önceliğimizdi.
Arsuz'da gerekli imar değişiklikleri ve altyapı düzenlemeleri ile birlikte şehri modern bir yapıya dönüştürmeyi hedeflediklerini belirten Çulha, el birliğiyle Arsuz'u Hatay'ın yaşanılabilir en temiz, en modern, en gelişmiş şehirlerinden biri haline getirmek tek gayemizdir. Arsuz gerek turizm, gerekse tarım yönünden önemli potansiyeli olan bir ilçemizdir. Bu potansiyeli de en iyi şekilde değerlendirmeyi hedefliyoruz diye konuştu.
Biz ve o plajların acil kullanılacak hale getirilmesi yönünde gerekli birimlere gerekli talimatları verdik.